Türkiye maçı başlayacak ya Yüksel.
Bir saat var daha.
İzleyeceğiniz mi?
Açarım bir yandan oynar ya.
Ya Arda'yı oynatmazsa bak söylerim ama ha.
Vallahi abi bence de Arda'yı oynatması lazım.
üç sıfır yenildik. Bir tanesine kendi kalesine gol attı ya. Ayağına tükürdü.
Abi maalesef.
Çok kötü oldu ya. Türklerin yüzü hiç mi gülmüyor ya? Bir kere gülsün Allah aşkına. Bir kere şampiyon edin bizi. Vallahi billahi.
Doğru diyorum vallahi.
Karşı takımda karşı takımda kırk elli yaşında adam oynuyor anasını satayım. Adamlar da çok güzel oyuncular var. Da böyle olmaması lazım.
Abi bizde de bizde de var abi. Bizdekiler de dünya starı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İzliyorum, takipçinim.
Five minutes later.
Fırat abi. Abi bana ucu at abi. Ben şunların taytını bir terleteyim de gör bak Fırat abi.
<laughs> Titan'ı yerim.
Hadi bakalım abi.
Şimdi bu, <laughs> buraya inecek, bizi pataküte vuracaklar.
Aşağıdakilerin ta aşağıdakilerin taytını terleyeceğim.
<laughs>
<laughs> İçimizden geçecekler.
Bu arada ben mod modda oynamadım ha. Ayva adam yanıma indi.
Abi biz de zaten oynayamıyoruz. Sıkıntı yok.
Mutlu oynama. Lan silah var silah.
Nereye atladı bu? Aşağı atladı.
Aşağı indi.
Silah var mı?
Lan sıkıştım. Ana cam var sanıyorum ben orada. Cam yok. Neyse. Öğreneceğiz. Aşağı atlayalım mı? Ne yapıyoruz?
Geldi.
Bir alt katta. Lan yatamadım. Bunu baydım.
Nerede oğlum bunlar?
Abi buradaydı da baydım. Ama neyse öğreneceğiz ya.
Dışarıdan biri sıkıyor gibiydi ya.
Bilmiyorum abi onu.
Dışarıdan biri sıkıyor.
Marked a location.
Tam senin olduğun yerde var biri. Abi.
Benim olduğum yerde.
Ha. Orada biri vardı, sıktım içeri kaçtı da.
Aa şu karşıdan da adam var.
Adamın yanında. Bunun kilini bir
Burada da adam var.
Marked a location.
alalım. Önünde adam var.
Geliyorum abi sana. İçeride galiba.
Marked a location.
Oha bir sürü adam yok.
Help!
Lan bomba dibime geldi. Üst katta adam var.
Oy anasını. Bekle bekle gitme.
Bura bende.
Fırat abi bekle.
Bekliyorum bekliyorum abi. Adam atlarsa diye bakayım.
Thank you.
Canı yok. Kapı ağzı burada.
Tamam.
Düştü. Blum adam indi. Ben beş elli altı silah bulmam lazım.
Tepemizde adam var.
Watch out!
Aa, arka geldi. Şura geldi.
Watch out!
Candayım.
Baygını çektim.
Hmm.
Adamı görüyorum tepenin ağzında tam. Burada. beş elli altı silah lazım. Şuraya tam yok. Candayım.
Help!
Niye tutmuyor ya? Ha. Ben diyorum niye tutmuyor.
Önümde.
Onun canı çok az.
Help!
Anasını avradını.
Düşme abi.
Bana baksana. Neyse ben düştüm.
Burada önümde var bir kişi.
Watch out!
Geldim. Önünde koşuyor. Lan kaçırdım adamı.
Lan burada yer mi varmış? Oğuz abi kaldırıyorum seni.
Kaldır bakalım.
Var mı?
Thanks.
Adam indi.
Nereye?
Burada önümde.
Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna.
Lan bot gibi sıktı. Niye böyle bot gibi sıktım ben buna?
Marked a location.
dört numara da düştü.
Hmm.
Ne yapıyoruz?
Oraya oynuyor. Kalktın abi değil mi sen?
Kalktım da sağ solum adamları gelmeniz lazım hocam ben.
Geldik.
dört numarayı alıyorum ben.
Yardım! I need consumables.
Bak burada da adam var.
Watch out!
Karşı evde de,
Oradaki aşağı indi.
Watch out!
burada da var.
Thank you.
Abi ben solunuza geçiyorum. İşaretlediğin yerin önüne doğru gidiyorum.
Watch out!
Burada var.
Watch out!
O benim can... Kit var mı? Şarım.
Var.
Bana bir kit at da ben salak gibi dolanmayayım etrafta.
Şöyle bir can basalım.
Abi bana baksana Sedat. Burada içeride.
Dur baş.
Bakıyorum abi.
Yapma. Sağdan çıktı.
Düşsene lan. O düştü abi. Bitir onu.
Tamam gördüm.
Help!
Direkt.
Oğuz abi arkanda. Oğuz abi. Abi bırak loot'u.
Yok ki bende şey yok.
<laughs>
Help!
Aşağıda. Hemen altında. Oğuz abi hemen altında.
Geldim ben de.
Eve girdi. Sen oynama abi. İki kişiler. Sen kaldırmaya git. Direkt kaldırmaya git. Direkt kaldırmaya git.
Gidemedim.
Helal be.
Awesome.
Irz düşmanı seni.
Awesome.
Bu ses ne ya?
Five minutes later.
Alamadım.
I'm recalling a teammate.
Bir şey almadım ya.
Ee, buradan adamlar oynuyor.
Ee, al al.
Marked a location. Thanks.
Abi önce bir şeyler almam lazım.
Tamam yok şey. Hani oraya inmeyin.
Gel buraya.
Gronus çok dolu.
Loot'una gel.
Ben şu şeyi alsam yeter ya. Bu roketi.
Sanki, sanki arkamdan gelen adamın M G'si vardı. O nereye düştü?
Ha, roketi de alamadık. Aşağı düştük.
Dur ben sana roketi vereyim, gel roketi.
Dur adam iniyor. Ha bizim adam.
Bizim adam mı?
Ha, ne bileyim abi.
Roket vardı bunda. Birisinde M G vardı. Gel bak bunda M G var gel. üç X M G var gel.
Bu çift benim ya.
Gel buraya gel. Lan yanıma gelsene.
Sen neredesin ki?
Evin altındayım anasını.
Watch out!
Ben uçtum.
Uç geliyorum.
Abi benim yanıma gel direkt ya. Burada şu evde adam var.
Marked a location.
Ben şuradan iki tane kit alayım da diyeceğim. Alamıyorum. Neyse siz bana kit verirsiniz ya.
Birini baydım.
Abi şimdi şu baydıklarının yanında, baydıktan sonra e, orta kısımda bir tane sarı bir işaret çıkıyor ya.
Yok çıkmadı bende böyle bir şey.
Ha, o ne?
Tamam işte. Sinyal gibi bir şey çıkıyor ya. O adamın kendi kaldırması var. Yani kendini kaldırabiliyor.
He tamam. Çıkarsa yani. Tamam.
Bence ne çok yaşayan bilir ne de çok gezen bilir. Kim bilir? Cahil çok bilir.
Aynen aynen.
Oy oy adama bak neler var adamda.
A V M varmış lan.
altı x istiyorsunuz mu?
Adam adam. Canı sıfır. Öndeki eve geçti, ikinci eve.
Heh, nerede?
İkinci evde. Burada.
Hangi ev?
Marked a location.
Canı sıfır abi, çok vurdum. Burada içeriye girmedi. Hala oha lan, nasıl düşmüyor bu ya?
Onu bak gördün mü, sarı işaret çıktı abi.
Gördüm. Gördüm.
Heh.
La kim bırak şunu. O adam ateş ediyor.
Watch out!
Şurada da var biri.
Biraz daha ileri ataydın süper olacaktı ya.
Gel atayım gel.
Geçti artık, geçti. Bir kadar. Ha gördüm adamı.
Oo, alış bunlara.
Koşuyor önümüzden. Ha, sarı işaret çıktı.
Abi. Aynen o kendini kaldırabiliyor abi.
Tamam.
Ay ne diyorsun?
Kaldırma yerinde adam var. Oğuz abi. Burada.
Marked a location.
Ben de kendi kendimi kaldırıyorum.
Sedat bu adam çağıracak galiba.
Gördüm.
Kaldırma direğine geçmedi.
Yok uçuyor.
Uçuyor. Sedat az biraz çaldık ama kusura bakma.
Hiç problem değil. Ben zaten vuramadım ona fazla. Ben hatta hiç vuramadım.
Oğlum siz niye kill çalıp duruyorsunuz lan? Tepede adam var ha bak bu tepede.
Watch out!
Abi tepenin altında da adam var. Benden tarafta.
Aa, yukarı çıktı biri. İki kişi.
Çıktı mı o yukarıya?
Biri aşağı indi.
Help!
Kim düştü?
dört numara düştü yanına.
Canlanmam var mı? Tamam, onun kaldırması varmış. Bak kendini kaldırıyor abi, gördün mü?
Tamamdır.
Bizim dört numara.
He daha yeni şeyde de öyle oldu ya. Modun olduğu yerde de kendini kaldırdı.
Hmm. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? yedi tane asistim var ya. Kim çaldı lan benim leşlerimi? Ha?
Vallahi kim çaldıysa ona söyle.
Ben çalmadım ya. Ben masumum.
Kaldı üç kişi mi? Ha bak burada kişisel sok cihazı var.
I got supplies.
Gel al abi.
Ha bak şu.
Marked a location.
Bana azıcık yedi altmış iki versenize ya.
Gel vereyim.
Hayırdır anasını.
Neredesin? Gel.
Tamam.
Abi alana doğru gidiyorum.
Ha altı yer ayıp ediyorum.
Fırat abi bana hoca versene abi.
U C senin köpeğin olsun diyeceğim de ihtiyacın yok ki.
Fırat abi bize U C ver.
Fırat abi.
Abi beni niye çekilişe dahil etmedin?
Ha?
Zengin adamsın. Senin çekişte ne alakası var?
Beni,
Senin hakikaten ya.
beni niye çekilişe dahil etmedin?
Ayıp denen bir şey var ya. Şu utanmayacaksın mı yüz yirmi U C'yi alırken?
Olsun. Olsun. Hiç utanmayacağım abi. on tane sandık açarım. on U C, on U C.
Ping yüzsüz.
Nerede lan bu kadar?
Biz hoca sen bize Marmaris'te bir tatile götür.
Abi burada burada adam burada.
Watch out!
A- adam önümde. Burada kaya arkasına geçti.
Marked a location.
Bottur lan. Vur vur.
Watch out!
Abi değil. Bakayım. Değil abi değil. Daha bunun arkadaşları da var.
Biden zaten. Ha burada.
Watch out! Help!
Oo.
Helal.
Direkt bitirmeye oynadı ha. Hırta bak.
Bitirecek ne yapacak, başka şansı yok ki. Geldiğim nasıl da belli oluyor.